Herkese merhabalar, ben Gizem Aydın. İlef Sokak'tanın yeni bölümüyle karşınızdayız. 2024-2025 eğitim öğretim yılı mezuniyet töreninin nabzını tutuyoruz. Bakalım öğrenciler için bu özel an ne ifade ediyor? Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi bölümden mezun oluyorsunuz?
Biyoloji.
Üniversite hayatını üç kelimeyle özetler misiniz?
Hızlı, sıkıcı ama güzel.
Kampüste özleyeceğin en güzel köşe neresi?
Arkadaşlarımla olduğum her köşe.
Bir cümleyle üniversiteye veda eder misiniz?
Olmadı ama erken bitti.
Hoş geldiniz. Hangi bölümden mezun oluyorsunuz?
Grafik tasarım.
Grafik tasarım.
Üniversite hayatını üç kelimeyle özetler misiniz?
Nasıl özetleyebiliriz?
Ödev.
Ödev. Çok daha ödev.
Sınav.
Daha çok ödev.
Aynen, daha çok ödev.
Kampüste özleyeceğiniz en güzel köşe neresi?
MYO çardaklar.
Aynen, MYO çardaklar.
Bir cümleyle üniversiteye veda eder misiniz?
Bir cümle. Görüşmemek üzere yani. <laughs>
Görüşmemek üzere.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Hangi bölümden mezun oluyorsunuz?
Halkla ilişkiler ve reklamcılık.
Üniversite hayatını üç kelimeyle özetler misiniz?
Heyecanlı, zor ve eğlenceli.
Kampüste özleyeceğin en güzel köşe neresi?
Fakültem, tamamen fakültem. Bir köşesi yok, fakültem sadece.
Bir cümleyle üniversiteye veda eder misiniz?
Çok özleyeceğim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hangi bölümden mezun oluyorsunuz?
Psikoloji bölümünden mezun oluyorum.
Üniversite hayatını üç kelimeyle özetler misin?
Mutluluk, heyecan ve karmaşa.
Kampüste özleyeceğin en güzel köşe neresi?
Kütüphaneden gökyüzüne bakmak.
Bir cümleyle üniversiteye veda eder misin?
Özleyeceğim. Bütün öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Güzel bir deneyimdi benim için. Aileme, tüm arkadaşlarıma bana destek oldukları için teşekkür ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hangi bölümden mezun oluyorsunuz?
Radyo, televizyon, sinema.
Ben de gazetecilik.
Üniversite hayatını üç kelimeyle özetler misiniz?
Çekim, kurgu, sıkıntı yok.
Haber, tasarım ve eğlence.
Kampüste özleyeceğiniz en güzel köşe neresi?
İletişim Fakültesi kurgu odası.
Benim de aynı ya. Kurgu odası.
Bir cümleyle üniversiteye veda eder misiniz?
Bir daha söylesene.
Bir cümleyle üniversiteye veda eder misiniz?
Kurguda hallederiz, sıkıntı yok.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Hangi fakülteden mezun oluyorsunuz?
İletişim Fakültesi.
Üniversite hayatını üç kelimeyle özetler misiniz?
Eğlence, akademik kariyer ve başarı.
Kampüste özleyeceğiniz en güzel köşe neresi?
Radyo ve televizyon stüdyolarımız olacak kesinlikle.
Bir cümleyle üniversiteye veda eder misiniz?
Görüşmek üzere.